Evet arkadaşlar, bomba gibi bir videodan selamlar. Arkadaşlar bu videoda TruckersMP'de hiç yapmadığım bir olayı yapacağım. Eminim sizlerden birisi de yapmamıştır. Arkadaşlar inanılmaz komik, inanılmaz bir troll videoya hoş geldiniz diyorum. Bu video aşırı komik olacak. Emin olabilirsiniz. Çünkü 3-5 deneme yaptım. Ben gülmekten konuşamadım. Umuyorum videoda trollemeyiz, faillemeyiz. Olay şu arkadaşlar. İnsanlara farklı farklı ithamlarda bulunacağım. Bakalım insanlar ne tepkiler verecek. Hadi videoya geçelim.
Geliyor.
Ya kasapsın ya. Bana bir konuda yardım lazım. Yardımcı olacak şu oyundan anlayan bir insan evladı var mı?
Konu ne reis?
Ya Trafo konu çok basit aslında da ben çözemedim ya.
Yardımcı, yani çözebileceğimiz bir şeyse halledelim.
Ya Trafo bak şimdi sen neredesin geleyim göstereyim.
Neyi anlamadım.
Diyorum Trafo sen neredesin neredesin gel bir göstereyim sana. Bir yanıma gel vereyim sana zahmet be kral be. Abi bakın çok eğleneceğiz. Bu adamla çok eğleneceğiz. Ya Amazon ben şimdi bu LKV diye bir yer var oradayım. <laughs> Amazon ne lan?
Tamam ben seni buldum, geliyorum. Zaten oradayım.
<laughs> Gel gel. Seninle çok uğraşıyoruz biz, gel. Hadi gel kraliyet de bekliyorum ben seni.
Geldim reis.
Ha Rulman hoş geldin reisim ya. Ya şimdi kral bende bir sıkıntı var da. Sesim geliyor mu Santrafor?
Geliyor geliyor.
Bir de ciddi ciddi dinliyor. Ya ben
Sıkıntı ne?
şöyle anlatayım ben sana şanzıman. Ya kim giriyor araya sürekli? <laughs> Lazım adam ayıkmadan mevzuyu. Sesim geliyor mu? Ya
Kral sesin geliyor. Sorunu anlat da çözmeye çalışalım.
ha ben tuşa basmıyormuşum lan 2 saattir konuşuyorum. Ulan var ya AK Parti. <laughs> AK Parti ne lan? Lan ben bunu çekemeyeceğim.
Aynen aynen dalga geçiyor.
Ayıktı ya. Çok gülüyorum abi. Kaçırıyorum. Yok abi ya. Valla hani dalga falan geçmek değil. Ya ben şimdi bu TruckersMP'nin sitesine girdim de reisim. Ya ben oraya bu biliyorsun belki Mobile Legends diye bir oyun var biliyor musun benim? Güzel kardeşim benim güzel arazi benim. <laughs> Ya ben orada Angelina karakterini çok oynuyorum. Kasap Ziya reisim benim. Biraz normale gidelim dur.
Kral, Truckers'la şeyin alakası ne Legends'ın? Ben anlamadım.
Ya ben yanlışlıkla TruckersMP'nin sitesine Angelina yazdım kanka. Oyundaki nickim Angelina kaldı. Ben bu ismi nereden değiştireceğim onu soracağım.
Bırak kalsın böyle, daha güzel duruyor. <laughs>
Ya şimdi al yazmadım. Sana bir şey sormak istiyorum ben. Bak şimdi Doblo <laughs> olmadı lan. Ulan çok güldüm kasap Ziya takılayım dedim. <laughs> Hakkını evet reis.
Hadi iyi oyunlar reis.
Reisim Kaptan Po kanalına abone olursun. <laughs> Yayınlayacağım bunu, haberin olsun. Arkadaşlar Kaptan Po'dan herkese selamlar. Küçük bir video çekeyim dedim. Troll yapalım dedim. Öyle bir muhabbet yani. <laughs>
Yarın bir gün işim düşerse vallahi çözmem, billahi çözmem.
Eyvallah, sen yarın videoyu izlersin reisim. Ama çok güldüm ya. Vallahi çok güldüm, yapamadım yani. Neyse arkadaşlar yapamadık. Bir yerde patladım. Doblo ben sağ parda patladım. Oradan sonra bende olmadı. Bende filmler koptu. <laughs> Daha çok trolleyecektim de. Gülme krizine girdim. Bir yerde sonra tutamadım kendimi. <laughs> Hala aklıma gelecek gülüyorum. Adama koymadım sistem kalmadı. Arazi dedim lan bir ara. Ay harbi çok güldüm ya arkadaşlar. Umuyorum ki sizler de eğlenmişsinizdir. <laughs> Kapat.